Oo, çaylar da geldi.
Çay.
Yok, ben çay içmiyorum.
Aa niye? Yanında iyi giderdi.
Neyi?
Ee, Ziftin Pekin'in.
Oo.
Nasıl?
Ha, ilahi gönül hep böyle şaka yapar. <laughs> Değil mi? <laughs> Gönül.
Her çay getirdiğinde söyler.
Hı hı.
Ne diyorduk?
Vallahi hiçbir şey demiyorduk. Böyle boş boş bakışıyorduk.
Değil mi?
Ya.
Aa, merhaba. Ne kadar tatlısın sen.
Bu mu?
Maşallah.
Kucağına alsana beni.
Yuh.
Neden?
E çocuğum.
Çocuğum gel sen benim kucağıma. Gel.
Anne beni bırak ya. Çocuk muyum ben?
Ay anaya nasıl bağırıyor? Ay. Ergen ya. Ergen olduğu için kafası karışık.
<laughs> Anladım.
Anladın mı?
Maşallah.
Çok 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 tatlıdır o.
Maşallah.
Evet, aslında. Çok yemek yer, tatlıdır ama.
<laughs> Siz şimdi hepiniz akrabasınız öyle mi?
Yok. Biz değiliz Murat'la. Yani akraba değiliz. Ben bu konaktaki kimseyle akraba değilim. Haliyle Murat'la da akraba olmamış oluyorum.
Onlar kesinlikle akraba değiller.
Değiliz.
Anladım, anladım onu. Sen nesin peki? Ee, ne yapıyorsun burada?
Hemşire.
Ha, teyzenin mi?
Teyze senin anandır.
Teyzeyi kastetmiştim ben.
<laughs> Ay, Salime sana diyormuş kız.
Bana mı teyze diyor?
<laughs> Evet. Boş ver sen. Ben lafı soktum. Gerekli cevabı verdim. Ağzının payını verdim kız Canım Salime.
Aferin, iyi ettin.
Siz neyi oluyorsunuz Saadet Hanım'ın, pardon?
Yani aslında ben de pek bir şey olmuyorum.
Ee, o zaman konağın yarısı senin nasıl oluyor?
Aslında kendisi pek söylemek istemese de Tekin Bey'in kızı oluyor.
Aa!
Şey, Saadet Hanım'ın üvey oğlu olan.
Evet, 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 evet.
Şimdi anlaşıldı.
Evet.
Babası bitti, bir de bu çıktı başımıza.
<laughs> Ya ben de baştan mirasçı zannettim de çok korktum.
Yani.
Kusura bakmayın küçük hanım. Tekin Bey'e bu mirastan pay düşmediyse size hiç düşmez.
Yok, ben mirasçı değilim zaten.
Yani.
Heh, iyi.
Saadet Hanım vefat etmeden birkaç sene önce bu konağın yarısını benim üstüme yaptı.
Sebep?
Ee, yani nasıl anlatsam bilemedim şimdi.
Ay anlat bir dene bakayım. Anlat.
Ben babasız büyüyen çocuklardanım.
Tamam. Tekin Bey?
Hani babası olup da aslında olmayanlardan.
Ha. Anladım.
Mecaz.
Hiç yanımda değildi benim babam. Annemle boşandıktan sonra hepten görüşemez olduk. Ben onun nerede büyüdüğünü, neler yaşadığını öğrenmek istedim. Bir gün lise zamanlarımdaydım o zaman. E, dayanamayıp buraya geldim. Saadet Hanım'la tanıştık. Çok sevdi beni. Ben de onu çok sevdim. Ondan sonra bütün okul çıkışlarında buraya gelmeye başladım. Elleriyle beslerdi beni. Çok tatlı biriydi. Sonra İngiltere'ye yurt dışına gidince pek fazla görüşemez, konuşamaz olduk. Sonra bir gün beni aradı. Ee, buraya geldiğin zaman mutlaka bana uğra dedi. Tamam dedim, öyle de yaptım. Geldim yanına, hasret giderdik. Ondan sonra beni elimden tuttu, kimliğimi aldı, götürdü. Dedi ki konağın yarısını senin üstüne yaptım.
Bak sen.
Evet, senin dedi bundan sonra bu konak.
Görüyor musun?
Allah Allah.
O son lafı demeyeymiş iyiymiş.
Hı.
Neler var be? Vallahi neler var görüyorsun değil mi? Ne şans.
Baban anne ve babasından sevgi görmemiş bir çocuktu. Göremediği şeyi sana nasıl versin dedi. Haklıydı belki de. Ama insan babasından sevgi görmek istiyor. Saçını okşasın, yüzüne gülsün, arkasında dursun istiyor. Babamın eksikliğini bu konakla kapatmaya çalıştı belki de. Ama kapatamadı işte. Ne yapsan kapanır ki böyle bir şey. Neyse, Saadet Hanım böyle biriydi işte. Böyle şifacı bir tarafı vardı. Eliyle iyileştiremediğini diliyle iyileştirirdi.
Fark ettik.
E öyle konuşuyorsun ama son nefesinde yanında yoktum. Ne haber? Ha? Ben vardım sadece yanında. Başka hiç kimse yoktu. Sadece ben vardım.
Evet, doğru.
Haksız mıyım? Ha Maya?
Ay dur şimdi. Yani öyle aile mahalle bir şeyler dedi. Makyajım akmasın benim.
Ne oldu kız, üzüldün mü yoksa?
Ya yok be, biraz böyle etkilendim.
Ah kurban olsunlar senin anasının güzeli.
Mamicim.
Ay kız üzülme sen, üzülme sen. Gel arada sırada bize, biz sana aile oluruz. Gel böyle severiz seni. Ben seni severim, ben seni severim.
Abartma mami.
Tamam kızım.
Ada Hanım. Hanım kızım. Tamam sen de haklısın. Bu konak senin de hakkın.
Ya.
Yarısı. Anlıyoruz. Ama sen de bizi anla.
Neyi anlayayım?
Yani bizim başka gidecek bir yerimiz yok şu anda.
Yani en azından bize biraz zaman verseniz. Çünkü bizim beklediğimiz yüklü bir paramız var da.
Yok. Yani mağdur etmeyiz seni. Merak etme, bizi de çıkar gideriz.
Yani benim hiç öyle bir şeyim yok ki. Ben sizinle tanışmak için buraya geldim. Benim hakkım olduğu kadar sizin de hakkınız burası.
Aferin, gördün mü? <laughs> Helal olsun. Bravo, bravo. <laughs> Vallahi sen bir başkaymışsın ada.
Aa, oo, rahatladım o. Ay saçların da güzelmiş senin ha. Ay güzel saçlı melek ya bu melek. Ay, ay ne demiş sen şöyle bak sen ya. Ya.
Ay bravo.
Best friends forever.
Ya.
Aa.
Maşallah. Kalbinin, yüreğinin güzelliği yüzüne vurmuş kızın değil mi? Maşallah.
Ya ya ya.
Abarttınız mı sanki biraz? Abarttınız gibi.
Aa, az bile, az bile.
Az bile.
Strateji. Oo, ay kız yavaş.
Sıcak değil mi hava?
Çok.
Nem var nem.
Nem nem. Değil mi? Değil mi?
Ama bir ferahladı şu anda.
Adamda, adamda, adamda. O olan bana oldu değil mi? Bana oldu değil mi?
Dedi.
Aa.
Oğlum, onun senin elinde ne işi var? Bırak yerine.
Gözlüksüz de okuyabiliyorum.
Aferin sana.
Çok zekiyim.
Romancığım ne yapıyorsun?
Şifreyi çözmeye çalışıyorum.
Gel yavrucuğum.
Ne şifresi?
<laughs> Ne şifresi?
Ya, bir şey değil. Bilmece bulmaca.
Evet evet. Yaşlı kadın için zihnini dinç tutsun diye.
Yaşlı mı?
Ay yok Salimeciğim. Bizim aramız iyi seninle. Ben seni seviyorum biliyorsun.
Benim için mi söylüyorsun?
Yok. Ay Salimem. Canım benim. Başka şeyler var ondan istedim.
Seni mahvedeceğim seni.
Bakayım.
Oğlum, oğlum, oğlum,
Aşkım benim seni çok seviyorum.
Aa, shift cipher mı kullanılmış bunda?
Reaper mı, Cyber mı? Ne diyor, nedir o?
Ne, ne?
Şifreleme yöntemi. Sezar yöntemi olarak da bilinir. Ama sanmam. Ben denedim çünkü işe yaramadı. Daha zorlu bir teknik olsa gerek.
Denedi evet. Ee, çünkü kendisi çok zeki. Hemen atar kendini ortaya. Hemen atar. At Murat. At kendini ortaya. At. Göster kendini.
Daha şimdi açtım ağzımı ya.
Ağzını çeksin senin Murat.
Kıramıyorum da.
Evet, farklı bir teknik kullanılmış.
Siz anlıyor musunuz bu işlerden?
Yok yok pek değil. Yani iyi birkaç arkadaşım var kriptograf, onlardan biliyorum. Siz nereden buldunuz bunu ya?
Biz bunu, e, bunu Emin, nereden bulduk biz bunu?
Abicim sen sürekli niye aynı şeyi yapıyorsun? <clears throat> Anlatayım mı? Ha? Biliyorsun yaparım ha. Anlatayım mı? Anlatayım mı?
Dur, dur, dur. <laughs> Şey diyelim, e, atadan dededen kaldı diyelim.
Hmm. E, o zaman da bir antropoloğa ihtiyacımız var. Çünkü e, tarihini öğrenirsek şifreyi daha kolay çözeriz.
Hmm.
Sen bizi o arkadaşlarına tanıştırabilir misin peki?
Yani tanıştırırım tanıştırmasını ama onlar yurt dışında yaşıyorlar. Bu gece son geceleri yani biraz eğlenmek isterler diye düşünüyorum.
Tamam gelsinler buraya, biz onları eğlendirelim.
<laughs> Ama onlar biraz oryantalist insanlardır da.
Ne? Yok. Şimdi bir tane şifre çözeceğiz diye de burada dansöz oynatacak halimiz yok.
Yani tam olarak öyle bir şey değil o ama neyse.
E, olsun canım, çağırın gelsinler buraya, onlara şahane bir geçmiş zaman konağı akşamı yaşatalım.
Nasıl olacak o?
Zaten asırlık konak var, e, eşyalar bizden yaşlı. Birkaç da kostüm bulduk mu? Tamam.
Aa, olabilir aslında ya. Çünkü tekne turlarını falan da böyle yapıyorlar çünkü değil mi?
Kostümler benden. Hı. Kostümler, kostümler. Murat, arabamı hazırla.
Geri verdim ben arabayı.
Oh.
Neden?
Neden mi?
Evet.
Yenge benden çok siz bindiniz zaten. İşe gelip giderken otobüslerde perişan olmayayım dedim. Bir kere gidemedim işe. Geri verdim ben de.
İyi alt ettin Murat. Maya, bana araba bul.
Ne yapayım? Taksim çağırayım.
Hayır, araba bul bana.
Ben senin için bulurum tatlım.
Ay bir tanesin gönül kalp.
Evet. Saadet ailesi.
Ay çok heyecanlı. Çok.
Geçmişe doğru bir yolculuğa hazır olun.
Oh yeah, back to the future.
Yalnız future gelecek.
Aa, ama film yani.
Asıl film şimdi başlıyor kızım.
Harun abi.
Hmm.
Odanın ortasında o şekilde durmaya devam edecek misin?
Final pozumun içine ettiniz.
Eğleniyoruz şurada.
Siz çıkın. Ben biraz daha pozumun tadını çıkaracağım.
Dedi biraz daha yukarılara, şuraya doğru. Şöyle. Ha, dik dur. Aynen.
Çıkamıyorum.
Aslanım.